Aralarında Suudi Arabistan'ın da yer aldığı 10 Arap ülkesi IŞİD'e karşı mücadele kapsamında Amerika ile birlikte hareket edeceklerini duyurdular. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Ben birkaç defa açıkladım. Amerika'nın yeni stratejisini. Irak'ı işgal eden Amerika çok asker kaybetti. Doğru düzgün bir savaş olmadığı halde, eşit güçler arasında bir savaş olmadığı halde ve çok da para kaybetti. Bundan da önemlisi dünyadan çok nefret topladı. Nefret edilen bir ülkeye dönüştü. Bundan sonra Amerika yeni bir strateji geliştirdi. Müslümanları birbirine düşürme, mezhep savaşları ortaya çıkarma stratejisi. Geçmişteki hariciliği hortlattı. Oryantalistlerin işi ne? Oryantalistler özellikle hadis üzerinde ve İslam tarihi üzerinde çalışırlar. İslam tarihinde hangi mesele Müslümanları böldüyse, parçaladıysa, bugün de aynı meseleler Müslümanları bölecektir, parçalayacaktır. Geçmişte hangi fikirler, ifrat fikirler ortaya çıktıysa ve İslam aleminde bir fitneye sebep olduysa, hariciler gibi, bugün de hariciliği hortlatırlarsa yine aynı şekilde fitne, fesat olacaktır. Bunu bilmektedirler. Şimdiki stratejileri budur. Çatışma bölgeleri meydana getiriyorlar. Irak'ta, Suriye'de, Afganistan'da çeşitli yerlerde çatışma bölgeleri meydana getiriyorlar. Buralarda mezhep çatışmaları başlatıyorlar. Bir bu. İkincisi, bu çatışma bölgelerine hasreten Orta Doğu'da, hatta biraz da Amerika ve Avrupa'daki radikal Müslüman gençleri o bölgelere çekip orada imha ediyorlar. Şimdi yöntem bu. Müslüman genç hesap kitap bilmiyor, samimi. Siyasetten anlamaz. Kafirin oyunlarını bilmez. Allah diyenin peşinden gidiyor. Cihat diyenin peşinden gidiyor. Gerisinin hesabını yapamıyor.
Yaptıklarına bakamıyor. Güçlü olana tabi oluyor. O yüzden Amerika ve Avrupa birilerini güçlendiriyor. Bir örgüt meydana getiriyor. Perde arkasında kendi var. Ve onu destekliyor. İstihbaratla, silahla, parayla, her şekilde onu destekliyor ve büyütüyor. Güçlendiriyor. Güçlenenlere tabi olanlar çoğalır. Ve o şekilde oraya giden gençler, onlara katılan gençler orada imha ediliyorlar. Eğer o gençleri Amerika'daki radikal Müslümanı Amerika'da öldürse Amerikan devleti zalim bir devlet gibi görünecek. Niye öyle yapsın ki? Guantanamo'ya götürse dünya alem konuşacak. Amerika gene bak böyle yapıyor diyecek herkes. Niye öyle yapsın ki? Akıllıca bir yol buldular. Irak'ı, Suriye'yi, Afganistan'ı Guantanamo'ya çevirdiler. Eskiden işkence bazı yerlerde yapıyorlardı. Kendi memleketlerinde, yerlerin altında, yerin 20 metre, 30 metre altında işkence haneler meydana getirmişler. Hapishanelerde işkence yapıyorlardı. Bunlar duyuldu. Sır diye bir şey yok dünyada. Ondan sonra bunu gemilerde yaptılar. İşkenceleri uluslararası sularda giden gemilerde. Yani Amerika'da yapmıyoruz. Amerika'da böyle bir şey, yani Amerika bunu yapıyor diyemiyorsun o zaman. Uluslararası sularda oluyor. Gemide olmuş bana ne deyip çıkıyor Amerika. Yaptıran kendi halbuki. Daha da olmadı uçaklarda işkence haneleri meydana getirdiler. Havada uçan uçak, uzun menzilli uçaklar havada giderken bir taraftan işkence yapılıyor adama. Böylece Amerika'da, Avrupa'da işkence yok. Nerede var? Gökyüzünde var yani. Şimdi bunlar da ortaya çıktı. Tabii her istihbarat örgütünün içerisinden birileri konuşuyor. Sır diye bir şey var mı dünyada? İki kişinin bildiği sır mıdır? Bir gün bir istihbaratçı bir yerde ağzından kaçırıyor. Yahut da adam vicdan azabı çekiyor. Bir gün kitap yazıp kitabında bile anlatıyor bunu. Bunu biliyorlar. O yüzden artık bu yolları terk ettiler. Yani azaldı bunlar. Belki o bazı istisna insanlar yine yapılıyordu bilgi almak için. Öldürmek için değil. Öldürmenin güzel yolunu buldular. Çatışma bölgeleri meydana getirin. Oraya bütün radikal gençleri çekin. Orada imha edin, olsun bitsin. Arabistan da buna dahil.
Arap ülkeleri kendi içlerindeki radikal gençlerden kurtulmuş oluyorlar işte, ne güzel. Kendi içlerindeki Arap devletlerin hepsi diktatörlük. Arap devletlerin hiçbirinde İslam yok. İslam'ın olmadığını anlamış olan gençleri imha etmenin en güzel yolu bunları da o bölgelere göndermek, kendi istihbaratları vasıtasıyla gizli gizli gönderiyorlar. O gençler de anlamıyor. Kendilerini gönderenler aslında istihbaratçılar. O memleketin istihbaratçısı o gence yol gösteriyor. Şuradan gideceksin, şundan tanışacaksın, şuna telefon et, şundan görüş, şundan bilmem ne yap. O seni götürecek. İstihbaratçı. Bu şekilde gençler oralara götürülüyor. Böylece bütün Arap devletlerinde radikal madikal bir şey kalmıyor. Ne güzel tertemiz ediyorlar. Avrupa kendi içindeki radikal Müslümanlardan kurtuluyor. Arap aleminde Arap devletleri kendi radikallerinden kurtuluyor. Ve o bölgede hepsi imha ediliyor. Tertemiz. Öyle tek tek uğraşmaya da gerek yok. Bu şekilde şimdi Arap devletleri, 10 tane Arap devlet Amerika ile birlikte buna imza atmış. IŞİD'le mücadele edeceğiz birlikte falan filan. Zaten maksat da oydu işte, gençler oraya çekildi. Şimdi onun imha zamanı geldi. Hem imha ediliyorlar, hem bu şekilde böyle örgütlerle İslam kötü gösteriliyor. Herkesi kıtır kıtır doğrayan bir İslam örgütü. Ne güzel işte. Böylece İslam kötü gösterilmiş oluyor. İslami gelişmeler durduruluyor. Ve işte İslam devleti işte bu denilmiş oluyor dünyaya. Bir taşla birkaç kuş vurulmuş oluyor. Yani Arap devletlerinin Amerika ile bu hususta anlaşması gayet doğaldır. Türkiye bu anlaşmaya imza atmadı. Türkiye aslında yeni yeni çözmeye başladı meseleyi. Yıllardır söylüyorum. Sonuçta Türkiye yeni yeni anlamaya başladı. Hemen her şeye balıklama atlamamak gerektiğini öğrendi Türkiye. Bu IŞİD'i kim meydana getirdi? Türkiye yavaş yavaş meseleyi anlamaya başladı. Şimdi imha edeceğiz diyorlar.
Yani buna Türkiye'nin imza atmasını istiyorlar. Böylece yarın Türkiye şey durumunda kalacak. Yani işte İslami bir örgütün vurulmasına evet demiş, imza atmış bir ülke gibi. Sonra Türkiye'yi belki savaşa sokacaklar bu şekilde IŞİD'le. Savaşa girmesini istiyorlar. Suriye'de de aynı oyunu oynadılar. Türkiye sonradan fark etti. Türkiye'yi savaşa sokmak istediler Suriye'de. Bataklığa girecekti Türkiye'de, az kalmıştı. O Türkiye'nin uçağını vurmaları boşuna değildi. Beşar Esed niye Türk uçağını düşürdü durduk yere? Türkiye'yi savaşa sokmak istediler. Türkiye son anda meseleyi anladı. Zehir içti, misilleme yapmadı hemen. Savaş ilan etmedi. Anladığı için meseleyi. Şimdi de aynı olay. Hem Türkiye'nin ayrıca Türkiye'nin konsolosu bilmem nesi nesi 30-40 kişi kadar IŞİD'in elinde. Türkiye bu anlaşmaya imza atacak olsa zaten onları da öldürürler büyük ihtimalle. Türkiye bu yönden de imza atamaz. Onları da hesaba katmak zorunda. Ama Arap devletlerinin böyle bir sıkıntısı yok. Onlar imza atar ve zaten de onlar radikal gençlerini, kendi radikal gençlerini oraya gönderdiler. Onlar orada temizlenmesini istiyorlar. Acımazlar ki. Onlar kendi saltanatlarını düşünürler sadece. Gençlerin aklı başına gelmesi lazım. Kimin eli kimin cebinde Orta Doğu'da belli değil. Bir anda ortaya çıkmış bir örgüt ne olduğunu kimse bilmiyor. Gençler artık bu kadar saf olmasın. Her Allah diyenin peşine düşmesin. Her cihat diyenin cihad ettiğini düşünmesin. Biraz da aklını kullansın. Allah bu aklı sana boşuna vermedi. Arap devletleri, Amerika ittifak eder. Çünkü zaten oraya yeterince toplandılar radikal gençleri. Artık imha zamanı. Öyle bir durumdayız ki insan Amerikan uçakları onları vurduğu zaman sevinsin mi üzülsün mü insan bilmiyor. Adamların yaptıkları meydanda. Kıtır kıtır insan doğuruyorlar. Öyle gösteriliyor artık, bilemiyoruz yalan mı doğru mu ama görünen o. Ondan sonra güya şeriatı tatbik ediyor gibi gösteriyor. Bir hırsızın elini kesiyor. Serseri iki tane cahil karar vermiş. Hakim olmuşlar da karar vermişler. Almış bir döner bıçağı, adam eline vuruyor, kesemiyor da. Ondan sonra böyle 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 kesmeye çalışıyor. Allah'tan korkmaz. Had böyle mi tatbik edilir? Cahil.
Bunlar bir de şeye konuyor yani, internete konuyor. İnsanları nefret ettirmek istiyorlar. Eğer bugünün dünyasında şu insanların zerre kadar aklı varsa bunun bir Amerikan oyunu, Avrupa oyunu olduğunu anlamalılar. Böyle şey mi olur ya? Şeriat ikame edeceğim diyor, adam tutuyor, hırsızın elini kesiyor, kesemiyor. Yani böyle mi kesilir ya? Bir kere sen hakim misin? Sen devlet misin, hakim misin? Car cahil. Elinde silah, sağa sola kurşun sıkmaktan başka bir şey bilmeyen, ilim sahibi olmayan insanlar karar veriyor. Kesilse bile böyle mi kesilir? Böyle nefret ettiriyorlar. Müslümanlar artık bu saflıktan kurtulmalılar. Artık saf olma zamanı değil yani.